Yürü Pampa, ben senin arkanı kolluyorum.
Önümde olmasın da. Senin itemların nasıl gitmedi lan?
Yürü reis.
Bilmiyorum.
Oha!
<laughs>
Orduya bak.
Ölünce itemlar gitmiyor mu?
Bir dakika bir dakika. Bir tane creeper patlatın şurada, hepsi ölecek.
Hayır gitmiyor. Düş lan düş.
Patlatın şu creeper'ı.
Patlatın dostum şunu.
Lan patlatın şunu.
Ölünce itemlar gitmiyor mu?
Patlatma patlatma, bir şey olmaz. Lan, tam o creeper
Yarım kalbim kaldı ya.
Oğlum ya öldü salak. Öldü, patlamadı, öldü.
gelsin. Gel pis. Gel pis pis. Aferin. Aferin abime.
Creeper'ı gel pis pisi diye çağırıyor herife bak ya.
Yumruk da dalıyorum abi.
Oğlum şu okçu indirin. O okçu inecek.
Ya bunun üstüne hep mi düşmez? Lan öleceğim iki kalp.
Oğlum oku iyiymiş bunun.
Neredesiniz?
De.
Adam olacak oğlum herkes.
Hani lan?
Az canım. Ne?
Oğlum fetiş var burada.
Burak hala damage alıyor bir yerden de.
George. Ha, tamam. Hadi eve.
Abi burası resmen çöplüğe döndü. Birisinin buranın düzeltmesi lazım.
Of, Burak'ın o işleri halletmesi gerekiyor.
Bir dakika.
Demir.
İçimizden Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Bakanı kimdi?
Burak. Ben şey yapıyorum.
Ben oyunun ilk bölümünde görevleri söylemiştim.
Ahır.
Ben işte odun kesiyordum en son. Sonra yemek topladım.
Ben çiftçi. Bugün inşaatçı.
Şunu 64 bir stek şey var.
Evet. Abi bunu söyleyeyim.
Ekmek.
Çevre temizliği Burak'ta.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.
Dur lan.
O gün şey var mı şey?
Yok.
Yetmeyecek bak.
Ya beyler, hadi herkes yatağa girsin.
Oha, ben ne ara kendime full demir set yaptım lan.
İşte onu diyorum ya, baktım oklar falan var, ne oluyor dedim.
Baktım oklar üzerime geliyor.
<laughs> Burak.
Aman dedim.
Çim adama dönmüşsün lan. Hünkar yatacak mısın bu sabah?
Yok diken.
Aha, leave bed kısmında şey var lan, gözükmüyor. Sansür. Otomatik sansür yedim Burak.
Harbi mi?
Evet.
Ama ben yatmadan önce böyle zıpla
Bu ne?
Şimdi olmadı.
severim biliyor musun? Oğlum böyle dışarıda yağmur yağıyor da hiç yatasım yok.
Hadi hadi.
Ya kes lan. Bir dakika. Yakınlarda canavar varmış.
Benim <clears throat> Minecraft'ın yağmurlarında yıkasındır Hünkar.
Yatamıyorum. Nerede canavar var? Ha bak. Adam biliyor yakınlarda canavar var diyor. E Burak. Başka kim olabilir?
Yatamıyor musun?
Hayır.
Dur dur.
Ya yan tarafa bak.
Benim yatağım hayır, beni taşımayın elli, ben yatıyorum.
Yat yat sen. Gel.
Oğlum diğer yatak nerede?
Ya öküz kendi yatağı aldı, senin yatağın da öyle yattı.
Benimkini de aldı lan.
Görgüsüz herif.
Tamam.
Hayvan.
Herkes yatsın lan.
Bir dakika, ben niye böyle olup olmadık yerde yatıyorum?
Sus lan. Yat.
Gel kucağımda yat istersen.
Allah Allah. Bir dakika güzel bir...
Ranza yapın çok istiyorsanız. Bak yatağımı kıracak.
Hadi hadi.
Hünkar git yağmurun altında yat da.
Seni yıkasınlar. Ya mal oğlum bu.
Abi rahatsız mısın? Alt tarafı yatacaksın. Bırak sabah yaparsın onu ya.
Lan sabah oldu sabah.
<laughs> Vallahi şafak vaktine döndük hadi.
Mal işte ya. Kafası ne olacak?
Harbi ranza yaptı. <laughs> Üst katta taşın içinde doğacak sabah.
Kafası.
Bir dakika şu Pampa şu taşları kırsana.
Bağıracak sonra ölüyorum diye.
Ya da bana kazma var en garantisi. Salak onları niye kırdın?
Öküz, ben onları yapmak için ne kadar uğraştım, haberiniz var mı?
Abi bu çocuk cidden kafadan engel.
Al.
Videoda kaç dakika geçti salak herif.
Sus lan hadi. Yat.
Bir dakika bir kelime eksik söylemedim mi? Sus lan hadi.
Ya yat artık yat.
Yatsana.
Kes lan.
Hayvan.
Şşş.
Şşş.
Hadi. Oo sabah oldu be.
Şükür kavuşturana. Bu ne Allah'ını seven.
Bir dakika ben...
Ne oldu lan?
Burak sırf israfsın yemin ediyorum.
Oh, aynı köy havası gibi lan.
Bu da yer kır.
Akşam yağmur yağdı, sabah hava <laughs> güzel.
Sabah hava yağdı diyeceksin sandım.
Çimen kokuyor her yer. Toprak kokuyor.
Olamaz mı?
Olabilir. Niye olmasın Burak? De kazmam yok ya. Dur.
Ama bizim ilk bölümlerde böyle bir villa havası muhabbeti falan geçmiştik.
Al kazma.
O muhabbete bir
Hala var hala.
O gün.
açıklık getirsene.
O gün.
Ne var?
O gün.
Ne?
Kazma al. Al kazma.
Ver kazma.
O gün kanka sana küfretti bak, bana böyle bir şey dese affetmezdim.
Kazma işte, niye kazma?
Asla. Ne olursa olsun.
PvP açık değil ki ya.
Yani
Oyun ben niye bunun üstüne binemiyorum?
Ne?
Herkes biniyor, ben niye binemiyorum buna?
O ne lan? Cobblestone'dan çiftlik yapmaya başlamış herif. Hah, bunun tam ortası neresiydi şimdi?
Tam ortası.
ya siz bana karışmayın gençler.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Come on. Come on creep.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Sen de gel. Sen de gel. Hadi patla.
Canım.
Verin.
Aa, tek kapılı lan. Çift kapılı olmuyor mu? Şöyle yapsak. Allah bismillah.
Aha.
İçerisi monster spawner'a dönmüş lan. Çekil. Terbiyesiz.
İçeride creeper var bak, dikkat et.
Harbi mi?
Nerede?
İçeride solda.
Oo, içerisi yaratık dolu. Aa, hayır patlama.
Hayır.
Ya.
Yapma be. İki tane varmış.
Kim patlattı be?
Ben.
İçeri bir dal bakayım. İçeri.
Bir tane de 3 tane, 4 tane var.
Allah, oo, kaç kaç kaç.
4 tane gelme.
<laughs> Oğlum Burak'ı sıkıştırdılar. Adana kekoları gibi çocuğu sıkıştırdılar içeride.
<laughs>
<laughs> Parasını istiyorlar.
Oğlum dövecekler beni.
Burak çık dışarı çık.
Harbi dövmeye geliyorlar baksana. Çeteyi toplamışlar.
What the fuck?
Ama Master Shutter.
Yine mi achievement?
Patlama patlama patlama.
Ne achievement'ı lan bu?
Ne, bir dakika ne yazıyordu? Monster Shooter. Çok açık.
Of, nasıl uçtu havaya.
<laughs>
Abi içerisi yaratık kaynıyor ve bitmiyorlar.
Come on.
İçeriye ışıklandırmamız lazım.
Öleceğim. Öldüm.
Dö.
Burak az öl az.
Yaşıyorum. Ya ben niye burada doğdum lan?
Vişirim.
Itemlar niye gitmiyor, onu ben mi kapattım ya?
Evet.
Aynen.
Olsun ne güzel.
Gitsin mi?
Ya, bence hiçbir yani gitsin daha iyi gibi.
Gitmesin be.
Gitsin bence.
Gitmesin gitmesin.
Modlu oynamıyoruz zaten.
Yok.
Hı.
Oğlum gitmesin ne güzel.
Kes lan.
Sus la. Sus la.
Şş. O Reis'e laf yok.
Oğlum bir de o gün
Oha burası ne böyle? Kaç tane creeper patlattı?
hatırlarsan önceki bölümlerde senin eşyaların gitmişti.
Evet.
İşte gitmesin. Anladın?
Torch. 33 tane torch. O içeriği ışıklandırmamız gerekiyor. Yalnız ben şu tepenin hala tahta olmasına karşıyım. Bir yıldırım düşerse yanar orası.
Ya boş ver.
O gün daha ne güzel lan.
Bütün hayvanlarımız telef olur.
Action olsun action.
O gün daha ne güzel lan bizim.
Hı?
Baksana. Dağa bak daha. Ne güzel.
Ya oğlum bu çocuk zevk alıyor her bölüm dağa iltifat etmekten.
Oğlum güzel değil mi?
Evlilik teklifi edecek en sonunda daha.
Burak bu kadar mı yokluk?
Oğlum şurada bak bak gel. O gün bir bak.
Ne?
Şurada bir tane dağ şeklinde bir şey var böyle oyuntu. Taş şeklinde.
Oyuntu.
Bunun üstüne bir tane ağaç.
Ha.
Creeper'dan bıktım artık, yürü git.
Bu ne lan?
Lan o gün. Hayır. Hayatını kurtardım. <laughs> Herhalde yok mu?
Tamam Burak Bey sakin ol.
Orada bir tane ağaç var.
Creeper kafası var. Burak şu dağı görüyor musun?
Ha.
O neyin kafası?
At kafası.
<laughs> Oğlum harbi Creeper kafası var orada.
Bir dakika bakayım mı?
Bir dakika kim yaptı onu?
Ben yapmadım.
Oo kömür buldum.
Ben gidip
Beyler oyun bizde bence bir ayar yapmaya çalışıyor.
direkt taşak.
Bildur geçiyor.
Başka bir şey olamaz.
Hı.
Açık sözlü olacağım abi.
İçerisi hala Creeper kaynıyor ya.
Oğlum daha yeni temizlemedik mi?
Bir dakika.
Çıkıyorlar yine.
Beyler bu ne?
Bir patlama. Babaannenle ilişkiye girerim. Hayır patlama.
En çok yiyen kim burada?
Ne?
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 Kim çok fazla yemek yiyor Minecraft'ta?
Ben.
Ben değil.
Biraz saçma bir şey oldu ama çünkü biraz hani yer büyüklüğünü ona göre yapacağım. Ha o gün bir de gel.
Abi nasıl patlıyorsun? Ne kadar arkandayım ya.
O gün
Ne?
burada bir şey var.
Ne var?
Baksana şu Creeper orada.
Of.
Oğlum bu ne?
Ne? Ya herif üşenmedi gitti çıktı ya. Ulan ben bir şey yollasam hayatta gitmez.
Hayır oğlum. Dağın şeyine bakacağım.
Ne var dağın şeyinde?
Creeper değil ki oğlum o. Gölge.
Ne?
Ya Burak.
Oğlum şeye bakacağım lan. Ağacım. Oha bulut uçuyor.
Burak çok konuştum, bana toprak getir.
Evde var.
Evde değil, bana şimdi lazım. Git getir.
O gün şey tarlanın büyüklüğü iyi mi ya? Çok
Ya öldü herif.
Ya gidiyor muydu?
küçük yoksa?
Gidiyordu. <laughs>
Ya şaka mısın?
Sen benimle şaka mı geçiyorsun Burak?
<laughs> Ya.
Oğlum ya. Ben de atladım direkt.
Oğlum ya. Ya bak Creeper'lar yüzünden buranın ben neresinin ortası olduğunu da unuttum.
Toprak mı lazım?
Evet git getir. Terbiyesiz mahluk seni.
Geç. Zorla mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şurası. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şurası. O zaman tam ortası da şurası.
Ay sıcak bastı.
Havaların sıcak olduğundan olabilir mi?
Çok mantıklı.
Bence de. Oscar'lık teklif.
Al.
Şimdi bir taraf koyunlar yok, bir taraf inekle tavuklara, bir taraf koyunlara mıydı buranın içerisi?
Bir tarafı da Burak'lara yap. Aga tamam kızma, şaka olsun diye söyledim.
Tamam ayıp. Tamam.
Ben de atardım lafımı da sesimi
Oğlum bir dakika.
Tamam tamam.
çıkarmadım bilerek.
Oğlum bir şeye hayret ediyorum. Burak bugün çok sakin nedense.
Bilmem. O gün gel gel. O gün gel.
Adam sanki
Ya doldur oraları, ben bir şey almaya, kürek almaya gidiyorum ben.
Kürek. Kurek.
Kurek alacağım, kurek.
Kurek mi alacaksın? Kurek.
Abi bir şey de yemeyin şurada. Her şey vardı normalde bu chestlerde. Hepsini sömürmüşsünüz ya.
Oğlum bir tek şey var lan.
Tamam tamam, kürekler hünkârda %100.
Pampa çiftlik yapıyorum, aç kalmayacağız. Yo. Oğlum kendini yapamıyor musun?
Bende kürek yok.
Ya Allah kahretsin. Ha o gün şey.
Bende kürek
Bu tarlanın büyüklüğüne baksana kanka, güzel mi?
çok küçük.
Bir saniye
Yoksa biraz daha büyüteyim.
Bu ne lan?
bakacağım.
Bu mu? Bu mu tarla?
Büyüteyim mi?
Bakayım.
Bana da biraz küçük geldi ya.
Bundan
Ama hani o gün çok büyük yapma, abartma diyor. O yüzden biraz küçük yap.
tam şey uzunlamasına büyüt.
Bence hop ideal.
Doğru.
Aslında uzunluğunu biraz daha arttırabilirsin.
Tam buraya kadar yap.
Şey olacak ya.
Uzunluğu 16 tane.
Dur dur.
16 blok.
Tam buraya yap. 32'lik yap.
Bir saniye.
Onu bir de 32 çok uzun oluyor, denedim ben.
Bak sana bir şey söyleyeceğim.
Aşırı uzun oluyor. Hı.
Şunu uzunluğunu biraz daha yap şuraya kadar bak. Yaklaşık şuraya kadar.
Bir dakika, burası 16 blok. 24 mi yapayım?
Bir dakika. Bir bak.
26 mı yapayım? Ha.
Bana bak. Yaklaşık şuraya kadar al.
Şey 32.
Ve tarlayı şu yan tarafa taşı.
Nasıl?
Şöyle tam şuradan başlasın yani. Ben
Oğlum ben sana dedim o kadar. Tarlayı böyle sola doğru mu yapayım? Sen ortaya yap dedin.
ya sola sola doğru taşı, ev yapmaya yer kalsın çünkü orada. Öbür türlü çok alan darlaşacak.
Evi buraya mı yapacağız bugün?
Ve uzunluğunu iyi yap, şey yapacağız. Çünkü buraya otomatik toplanabilir sistem yaparız. Pistonlarla filan.
Ya ona hiç uğraşmaya gerek yok bence.
Ben
Acıkan yesin, toplasın yesin.
Ya kolay onlar. Bugün al toprak.
Kanka bir de hepsini kıracak mıyım?
evet.
Bugün
Ciddi misin? Hiç kırasım yok.
Ne?
toprak sana.
Tamam, gerek yok artık. Oraları doldurmuşsun, yeter.
Lan bu kadar mıydı?
Evet.
Ben hepsini aldım.
Ne yapabilirim?
Kaç tane var burada? 2, 4, 6, 8, 10.
Ben bir şeyi çok merak ettim. Acaba sesler kaydediliyor mu? O yüzden videoyu durdurdum.
Dur başlatma.
Başlattım.
Ben özel dansımı yapacağım.
Çekiyor muymuş ses?
Evet, hadi başlattım.
Bunu çek bunu.
Ya Burak bir çekil.
O gün bir dakika, başlatmadan önce bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
O Buran
Tamam.
Ben yukarı.
Yo he.
Hadi başladık.
Come on. O gün ne yapıyorsun? O gün.
Burak şu küreği var ya, lahmacun küreği olarak düşüneceğim, kafana geçireceğim bir gün. Oğlum çekilsene, işin gücün yok mu senin?
Ben işsizim abi.
Abi Antwerp'te yaptığı şeylerin aynısını burada da yapıyor.
Abi ben işsizim.
Sonra bu çocuğa niye dalga geçiyordunuz? Al işte. Oğlum yürü git kendine iş bul lan, işsiz herif.
Abi bana da devlet bakmıyor.
Git madene zindan ara.
<laughs> Sana kim bakar lan?
Bize
Eğer saddle lazım bize, saddle.
Sedil.
Burak eğer bulamazsan
Eğer ha.
Sana takarız o yere.
Eğer.
Bu arada
at diye sana bineriz sonra.
Çok komikmiş.
Hazır eğer de istemezsin.
Kes lan.
Ve o gün öldür, ben gidiyorum. Şimdi kafamı vuracak. Tamam o gün niye kızıyorsun? O gün.
Ne?
Oğlum <laughs> beni yalnız bırakıyorsunuz bak böyle sessiz sessiz. Korkuyorum.
Dur.
Bak gene bıraktınız. Oğlum konuşsanıza.
Oğlum sen konuş Allah Allah.
Ya oğlum ben tek başıma ne yapayım?
Ve?
Bana kim bakacak? Devlet bize bakmıyor. Bize yemek vermiyor.
Ne olabilir acaba bu?
Bize tablet vermiyor. Size tablet veriyor, bize vermiyor.
Allah aşkına Burak sana burayı kapat diye bir şey dedim mi?
Evet demedin. Ben kapatacağım çünkü.
Oğlum işsiz misin lan? Git kendine bir şey bul.
Şey diyor mu, devlet bize bakmıyor.
Ya sana kim bakar lan?
Ayıp ediyorsun ama.
Ya yürü git.
<laughs>
Ben gidiyorum ya.
Az önce Fraps kendi kendine durdu, onu anlayamadım. Niye öyle bir şey oldu acaba? Burak'ın laneti, o tepeye çıkmayacaktım Burak.
Niye? Oğlum bir şey yok ki.
Oğlum niye bu kadar çabuk akşam oluyor ya?
Burak bir ses gelmiyor mu?
He?
Bir ses gelmiyor mu?
Hayır.
Allah Allah.
Ne sesi?
Dur bakayım.
Ses ne la?
<clears throat>
Hünkar.
Harbiden gelmiyor.
Hünkar.
Efendim.
Ne ses gelmiyor?
Nasıl? Şu an benim sesim gelmiyor mu?
Ha? Ne?
Şu an sesim gelmiyor mu? Lan.
Oğlum.
Geliyor. Ya geliyor, yalan söylüyor. Bir şey yapmaya çalıştım da olmadı. 2 saat boşu boşuna uğraştım. Neyse.
Beyler hadi herkes yatağa.
Oğlum bak bir şeyler olacak bak buralarda.
Aha. Burak osurdu.
Yok lan.
Birisi yine pırtladı böyle. Hadi yataklara hadi.
Bir saniye bekleyin. Benim yatağımı ahıra getirsenize. Bir gün ahırda yatayım.
Yok.
Ya. Hadi hadi hadi.
Hep Burak mı yatacak?
Hayır hayır.
Hadi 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 hadi.
Ya tamam bekleyin, geliyorum.
Hadi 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 hadi.
Sendin bitti lan, sand lazım.
Tabii tabii. Getireyim mi?
Chestler de dolu.
Vardı, harcadım işte onu en son.
Ben aldım hepsini. Ben aldım oğlum hepsini.
Oğlum.
Ne yapmaya aldın?
Şu an dolduruyorum.
Gelir misiniz?
Sand'le.
Evet.
Toprak elindeki.
Taşla mı doldurdun? Ne?
Elindeki toprak oğlum senin.
Ha kum kum. Doğru doğru. Pardon yanlış.
Ya bak işte oyunu Türkçe oynayınca böyle oluyor.
Yok be biliyordum da unuttum.
Geleceksiniz inşallah.
Yok be. Gel yat hadi.
Kes lan. Yatmıyorum. Zorla mı? Size mi soracağım?
Bu niye olmadı acaba ya?
Şu an ben baba, Burak anne, o gün de ortadaki çocuk oldu.
Yok oğlum ben. Yok. O gün baba. Ben çocuk.
O gün ortada oğlum, baba ortada olmaz. O gün çocuk, ben babayım.
Ben olurum lan. Kes lan top.
Of, efsane söz geldi.
Öf. Oğlum bunun aynen ne zaman söyleyecek diye merak ediyordum.
Ama sorun bunu hünkar buldu. Ve onu
Hayır.
Oğlum yat yat.
ilerletti. Yatmıyorum lan.
Yat lan. Aa niye olmuyor? Ne oldu lan?
Oğlum yazsanıza.
Ya rahatsız yatağımı kırdı.
Adam olun.
Ortadaki çocuk o olmak istiyor galiba.
O zaman o gün anne.
<laughs> Lan Hünkar.
Hı.
Botun kırılmış lan, haberin yok.
Yemin et. Adam o kadar işsiz ki böyle şeylere dikkat ediyor.
Yaminut.
Nereden anladın onun botun kırıldığını?
Çünkü ayakları boş.
Var şu an ayağında. Oha az var lan.
Ağız bağır ağız.
Bak bak ibnelere bak. Ağaçların altına geçiyorlar ki güneş işlemesin diye.
Çok mantıklı.
<laughs> Burak bile bu kadar zeki olamazdı. Bir dakika, ben Burak bile niye dedim? Burak da bu kadar zeki olamazdı.
Sent lazım bana. Burak. Ne yapacağını biliyorsun.
Git kas. Oğlum çölün yanındayız.
1, 2, 3, 4, 5, 5.
Lan!
Aa, siktir.
Çok fazla kemik var.
Ne oldu?
1, 2, 3, 4, 5. Bence 5 iyi.
Baktım iki taraftan creeper geliyor. Aman tanrım dedim.
Dedim.
Demesen.
Şimdi ben bu mahlukları nasıl öldürürüm? Üstümde yay yok.
Oh ne güzel.
Burak. Bana bodyguardlık yap kanka, gelsene.
Siye. Siye. Benim de bir şeyim yok ya.
Burak kum.
Oğlum üstümde kılıç yok. Ve burada
Git al lan.
Burak
Oo.
Enderman var.
kum.
Aha öleceğim lan. Ne var
Burak
Oğlum sabah
lan?
kum.
oldu sabah. Öleceksin inşallah.
Terbiyesiz Burak, kum getir bana.
Siye lan. Getirmiyor mu?
İyi ben gider alırım lan. Sizi bu ahıra yaklaştırmayacağım. Lan bırak onu. Terbiyesiz.
Ya gene mi?
Aha gene patlattı birisi.
Ben.
Pardon, birisi değil Burak.
Oğlum Enderman sürekli bir şey çalıp gidiyor lan, hiç haberiniz bile yok.
Başka kim olabilir?
Bak bak bak, ben yanına geldikçe kaçıyor.
Aynı Burak.
Dur sen.
Lan!
Şükür.
Oğlum canım az, ne olur vurma. Yüzüne bakamam.
Ben baktım çok yüzsüz bir şerefsiz.
Yok lan.
Oğlum dalga geçiyor herif benimle ya. Taş kılıçla Enderman öldürmek de bu kadar zor olsa gerek.
Nerede o? O nerede o şerefsiz?
Ya benim ondan korkmam lazım, o benden korkup sürekli ışınlanıyor.
Ya ondan korkan.
İşte lanetimi göreceksiniz, böyle bir şeyim işte ben.
Aha orada lan. O gün geliyor.
Ya yanıma gelmediğine göre korktu benden.
Pusu yapacak bak sana. Geliyor oğlum yanında.
Normalde peşimi bırakmaması lazımdı.
Bence o kör.
Bir şey diyeceğim.
Hünkar senin sesin niye kısıldı?
Enderman, Ender değil mi?
İyiymiş mi?
Ender. Ender adamlar.
Ya o benim esprim.
Kes.
Kes lan.
Abi sen niye sesin kısıldı?
Bak insan isteyince ne?
Sesin kısıldı.
Sesin kısıldı. Mikrofonu ağzına sok.
<coughs>
Bir bağır bakayım. Bağır bağır.
Şimdi iyi mi? İyi mi şimdi?
Değil.
Hayır.
Nasıl yani?
Of çok kötü.
Çok kötü.
Oğlum ciddi misiniz?
Yok değil.
Ya normali iyiydi ya. Bir öncekine gel bakayım.
Açtım şu an birazcık.
Biraz kıssan iyi olabilir.
Şimdi?
İyi. Değil mi Burak?
Hayır değil.
Sana sormadım zaten.
Şimdi nasıl gençler?
Burak örümcek sana öyle bir bakıyor ki resmen akşamın olmasını bekliyor.
<laughs> Akşam ne yapacak?
Bak bak. Evcil hayvanı gibi lan, Burak'ın yanından ayrılmıyor.
Lan ben lan.
Yüzüne bakıyor sürekli.
Kerata. Çök.
Neyse küfür etmeyeyim.
Oğlum adam o kadar rahat ki sanki kendi kanalı böyle.
Oğlum adamın resmen onun kanalı oldu artık. Herkes Burak'ı koruyor baksana.
Bence yakında şey diyecek. Bu kanalın bütün hisse nereden çıktı? Bütün şifrelerini falan bana ver.
Hisselerini ben aldım.
Tam 64 tane topladım.
Kanalı Burak Çelik olarak değiştirecek. Ya da Burak Ç.
Burak dur.
<laughs>
Ne olabilir lan?
Kanalist Burak Ç'den herkese merhaba.
Burak Ç. Aynen.
Yok lan o kötü olur.
Bak giriş konuşmam bile hazır Burak.
Burak P'den herkese.
P?
Pardon Burak.
P?
P ben onu hala anlayamadım.
Ağzımdan kaçtı.
P ne oğlum?
Tamam anlamadıysan.
<laughs> Ya oğlum o ses ne lan?
<laughs> O ses nereden geldi?
<laughs>
Benden gelmedi o.
Yok benden geldi. Allah.
Senden geldi çünkü.
Ya yürü git.
Kesin top.
<laughs> Adam her geçen gün daha hızlı söylüyor.
Terbiyesiz.
Arttırıyor oğlum. Kendi rekorunu kırım.
<laughs> Aynen aynen.
Yok lan Hünkâr'ın rekorunu kıracağım.
Söyleyemem.
Rekorunu.
Ben de senin kafanı kıracağım en sonunda.
Çok komik. O değil de kapattım buraları.
Of belim ağrıdı.
Oğlum birisi kendi...
Ahırı yaptık. Ahırda yaşayacak kimse yok.
O gün
Ne? Resmen elimizde patlayan konutlar gibi oldu ya.
birisi kendine şey yapmış lan mağara.
O gün şey az önce size gösterdim 26 bloktu. Şimdi pardon 16 bloktu, şimdi 26 yaptım değil mi?
İyi.
Kötü. 32 yapalım.
Burak ahıra gir bak.
Baksanıza güzel mi?
Boş yer var. Orayı sentlerle kapat.
Beyler baksanıza güzel mi? Ona göre yapacağım.
Bakayım.
Kötü.